Arkadaşlar merhaba. Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda bölümü mümkün olduğunca tanıtacağız. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl, şayet hazırlık sınıfı okursanız beş yıl olur. Bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise yüz seksen. T Y T'nin sayısal puanınıza etkisi yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri yüzde yirmi etkili. A Y T'de sizin çözmeniz gereken testler, matematik ve fen testleri her biri yüzde otuz etkili. A Y T'deki diğer testleri de çözebilirsiniz ancak bu sizin sayısal puanınızı etkilemez. Sadece sözel ve eşit ağırlık puan türlerine de sahip olursunuz. Böylece o alanlardan da tercih yapabilirsiniz isterseniz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Ee, bu bölüm, bu bölümden mezun olanlar metal sanayisinden uçak sanayiye, seramik sanayisinden elektronik sanayisine, plastik sanayisinden otomotiv sanayisine, üniversitelerden araştırma geliştirme kuruluşlarına uzanan geniş yelpazede iş bulma olanaklarına sahiptir. E, kamu kurumlarına neredeyse alım yok gibi ancak özel sektörde iş bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki mezunlar ne iş yapıyor? Ham maddelerin kullanım ürünlerine çevirecek teknolojileri tasarlıyorlar. E, K P S S puanlarına bakalım. Arkadaşlar e, ne yazık ki son beş yılda gerçekleştirilen merkezi K P S S atamalarında malzeme bilimi ve teknolojileri bölümüne hiç kontenjan verilmemiş. E, olası bir atamada bir devlet kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş e, beş bin beş bin beş yüz civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde ise üç ila dört bin lira arasında değişen maaşlarla çalışabiliyorsunuz. Bölüm hakkında bir değişim, bir bilgi değişikliği olursa gerekli güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır arkadaşlar. Lütfen incelemeyi unutmayın. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler elizan nokta net adlı web sitemizi inceleyebilirler. Dilerseniz Google'a malzeme bilimi ve teknolojileri bölümü yazarak bölüm hakkındaki ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.